Yani yulaflı en sağlıklı tatlıyı yapıyorum. Bence herkes biliyordur bunu ya. Yani bilmeyenler de vardır. Varsa hemen yapsın. Yapanlar da yani bilmiyorum, çoğu insan buna Hindistan cevizi eklemiyor diye biliyorum ama ekleyin, mutlaka ekleyin. Şimdi ilk öncelikle bir tane muzumu blenderıma atıyorum.
Bir tane muzumuz blender'a koyuldu. Şimdi bir yemek kaşığı Hindistan cevizi ekliyorum.
Bir yemek kaşığı ekledim. Şimdi bir yemek kaşığı yarısı, yani bir tatlı kaşığı kadar da bal ekliyorum.
Şöyle.
Şöyle balımı da ekliyorum. Yani bir tatlı kaşığının yarısı oldu. Evet, geliyor. Şimdi bal, Hindistan cevizi, muzumu blenderdan otuz saniye bızlıyorum. Böyle yumuşak bir kıvam aldı. Şimdi bunu böyle kaseme koyup üzerine iki kare bitter çikolatamı eritip sonrasında dolapta böyle yirmi dakika bekletiyorum arkadaşlar. Ve şahaneliği göstereceğim.
Bu iki adet bitter çikolatamı
Hemen mikrodalgada eritiyorum.
Şimdi bu eriyen çikolataları
Bu yaptığım muzlu karışımın üstüne ekleyeceğim, yayacağım. Bunu yapmak zorunda değilsiniz ama daha güzel oluyor. Şimdi bunu dolaba koyuyorum. Yani ben yirmi dakika, yarım saat ya da ne zaman yersem o zaman çıkaracağım. Şöyle söyleyeyim, yani tatlandırıcı bal koydum ama pekmez de koyabilirsiniz. Muzu hani ben çok küçük de değil, büyük de değil, bir tık orta boy kullandım. Büyük yaparsanız daha çok porsiyon olur. Hemen dolaba koyayım, sonra tekrar yediğimde size kıvamını göstereceğim.
hemen şöyle
Bakın bu sertlik. Şuradan tadıyorum. Tekrardan. Bir tadayım, yorum yapayım.
çok samimiyetimle söylüyorum bunu.
Bunu yedikten sonra tatlı isteği bitiyor ve tok tutuyor. Yani şey, tatlı ihtiyacını gideriyor. Tok tutuyor derken de bunun porsiyonu büyük yaparsanız, mesela süt de eklerseniz bence sabah kahvaltısı niyetine de yapabilirsiniz. Çok güzel olur. Deneyin. Hani kalorisi ne kadar bilmiyorum ama çok olacağını düşünmüyorum.